Verilen tablo yargılarından hangilerini doğrular? Aşağıda İkinci Dünya Savaşı sonrasında ülkemizde okullaşma oranına ait bir tablo verilmiştir. Bakalım hemen bin dokuz yüz kırk dokuz elli, bin dokuz yüz elli dokuz altmış yılları verilmiş. İlkokul kategorisindeki okullaşma oranının yukarıya doğru arttığını, ortaokulların yine arttığını, liselerin altmıştan yüz yirmi dokuza arttığını, mesleki ve teknik okulların üç yüz yirmi altıdan beş yüz otuza arttığını, fakülte ve yüksek okulların otuz dörtten elli beşe doğru arttığını görebilirsiniz. Peki hemen bakalım. Hızlı bir okullaşma süreci başlamıştır. Kesinlikle doğru. Okulların artış oranı zaten bize bunu göstermektedir. Eğitimin her kademesine önem verilmiştir. Her kademedeki okulların artması eğitimin her kademesinin bize önemli hale geldiğini göstermektedir. Bütçeden eğitime ayrılan pay azalmıştır. Bütçeden eğitime ne kadar pay aktarıldığına dair işte atıyorum bir milyon dolar mı, beş milyar dolar mı, bununla ilgili herhangi bir bilgi tablodan çıkmayacağı için üç numarayı biz alamıyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Verilen alıntı metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Aşağıda İkinci Dünya Savaşı dönemiyle ilgili İsmet İnönü'ye ait bir açıklamaya yer verilmiştir. Bakalım hemen. Bizi Almanlar ile Sovyetler arasında savaş çıkmadan önce Almanlar ile bir dostluk anlaşması yaptığımız için eleştiriyorlar. İstanbul kapılarına dayanmış olan Almanlar daha önce Sovyet Rusya ile bir saldırmazlık anlaşması yapmışlardı. O zaman ülke büt-, e, ülke tek başına bütün mihver devlet güçlerine karşı dururken Amerika henüz savaşa girmemişken Büyük Britanya tüm güçlerini adaları Alman işgaline karşı tutarken ve Sovyetlerin Almanlarla bir saldırmazlık anlaşması varken bizim Almanların yazılı olarak verdikleri saldırmazlık sözünü kabul etmemiz, e, etmememiz hangi hakla beklenebilirdi ki? Üstelik bu anlaşmada açık bir şekilde söylenen Türkiye'nin ittifak yükümlülüklerine bağlı kalacağı ve öncesinde ve sonrasındaki tartışmalarda Türkiye üzerinde Irak ve Suriye'ye yapılacak bir yardımın kesin olarak dışlandığı bu şartlarımızı Almanlara kabul ettirmiştik. Daha sonra ortaya çıkmıştır ki bu anlaşma Almanlar için tarihini kendilerinin belirleyeceği bir Türkiye harekatının daha ileriye atılması anlamını taşımış. Ancak bizim ülkemize de milletçe yapılan fedakarlıklar, alınan askeri tedbirler ile birlikte bu kritik dönemin geçilmesi sağlanmıştır. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? Türkiye Almanya ile diplomatik kanalları açık tutmuştur. Bakın Türkiye ile Almanya'nın yakınlaşması, saldırmazlık anlaşması yapması diplomatik kanalları açık tuttuğunu gösterir. Almanya farklı devletler ile saldırmazlık anlaşması imzalanmıştır. Almanlar daha önce Sovyet Rusya ile sonra da bizimle yapıyor. Dolayısıyla maviyle çizdiğim bölümden bunu görebilirsiniz. B şıkkına da ulaşabiliyorum.
Almanya'nın izlediği politika A B D'nin savaşa girmesinde etkili olmuştur. A B D'nin savaşa girmesini neyin etkilediğine dair herhangi bir bilgi yok. Hatta A B D henüz savaşa girmedi gibi bir bilgi de görüyoruz. Dolayısıyla buradan yola çıkarak biz A B D'nin savaşa girmesinde Almanların mı etkili olduğunu ulaşamıyoruz. Türkiye'nin savaş dışında kalma çalışmaları başarıya ulaşmıştır. Bakın son bölümde bunu zaten özellikle vurguladı. O yüzden D şıkkına da ulaşabiliyorum. Ulaşılamaz olarak verilen sorunun cevabı C şıkkıdır. Verilen alıntı metinden hareketle bin dokuz yüz kırk altı seçimleriyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım hemen. Açık oy gizli sayım ilkesine göre yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda gerçekleştirilen seçimlere Demokrat Parti'nin dışında Çiftçi ve Köylü Partisi, Türkiye Sosyal Demokrat Partisi, Türkiye Sosyalist Partisi gibi partiler katıldı. Demokrat Parti dört yüz altmış beş milletvekili için sadece iki yüz yetmiş aday gösterebilirken diğer partiler sadece büyük kentlerde seçime katıldı. Açık oy gizli sayımın sonucu belirlediği bu seçimler şaibeli seçim olarak demokrasi tarihimizdeki yerini almıştır. Seçim sonucunda C H P üç yüz doksan beş, Demokrat Parti altmış altı, Bağımsızlar ise dört sandalye kazanabildi. Seçimde uygulanan sistem eleştirilere yol açtı. Sandık kuralları sandıklarda, e, sandıklardaki oyların sayım ve dökümünü yaptıktan sonra durumu bir tutanakla belirler, oy ve belgeler yakılırdı. Demokrat Parti bu uygunsuzluğu ve tutanakların değiştirilmesi çok kolay olduğundan seçimlere itiraz etmiş fakat itirazı aleyhine sonuçlanmıştır. Peki bakalım hangi, hangilerine ulaşılabilir dedi. Demokratik değerler tam olarak işletilememiştir. Kesinlikle doğru. Normalde demokraside şu vardır. Oyunu gizli verirsin, açık sayarsın. Bakın burada tam tersi. Açık oy, gizli sayım. Böyle olursa şaibe, şüphe oluşabilir. Ama kapalı kapı arkasında verirsen seninki oyunu kimse göremez, seni baskı altına alamaz. Herkesin gözünün önünde sayarsan itiraz olmaz çünkü herkes görüyor. Dolayısıyla burada açık oy gizli sayım demokratik ilkelere pek de uygun değil. A şıkkına bire ulaşırım. Birden fazla seçim, e, parti seçime katılmıştır. Bakın Demokrat Parti bir, Çiftçi ve Köylü Partisi iki, Türkiye Sosyal Demokrat Partisi üç, Türkiye Sosyalist Partisi dört, bir de C H P vardı beş. Dolayısıyla birden fazla parti seçime katılmıştır bilgisi de doğrudur. İktidar değişikliğine neden olmuştur. Metni okuduğumuzda devleti yöneten partinin, birinci sıradaki partinin değiştiğine dair herhangi bir şey görmüyorum. İktidar partisi devleti yöneten parti demektir. Dolayısıyla değişiklik görmediğimiz için üçü alamıyoruz. Yani bir ve iki doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı da A şıkkıdır.
Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toprak reformu yasa tasarısı görüşmeleri iktidar partisi içinde tartışmalara neden oldu. Aydın Milletvekili Adnan Menderes yasa tasarısı hakkında bir eleştiri konuşması yapmasının ardından Türk siyasetinde öne çıkmaya başladı. C H P'deki bu muhalif hareket gittikçe güçlenirken eleştirilerin şiddeti de arttı. yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beş tarihinde C H P milletvekilleri Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan anayasanın milli egemenlik ilkesini, işlerlik kazandırılmasını ve parti işleyişinin demokratik ilkelere uygun yürütülmesini içeren taleplerini parti grubuna verdiler. Dörtlü takrir diye tarihe geçen bu talepleri C H P Genel Başkanı ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı İsmet İnönü parti içi muhalefet hareketi olarak tanımladı. Talepte bulunan milletvekillerine muhalefeti parti içinde yapmasınlar, teşkilatlarını kursunlar, karşımıza geçsinler ve ayrı parti olarak mücadeleye girsinler diye karşılık verdi. Dikkat ederseniz bu dörtlü takrir C H P'nin kendi içerisinden çıkan bir oluşum olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım hangilerine ulaşılabilir? Hükümetin bazı uygulamaları milletvekilleri arasında görüş ayrılığına sebep olmuştur. Kesinlikle doğru. Hangi uygulama? Toprak reformu yasa tasarısı hangi milletvekillerine e, sorun oluşturmuş görüş ayrılığına? Burada Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'a e, oluşturduğunu söyleyebiliriz. Görüş ayrılığı olmuştur. Bir numara doğrudur. İsmet İnönü çoğulcu demokrasiden yana bir tavır sergilemiştir. Doğru. Parti içi muhalefet olarak tanımlamış ama gidip kendi partilerini kurabilirler. Dolayısıyla çok partili hayata geçilebilir tarzında bir yorumlama çıkarılabilir. Dörtlü takrir belgesi C H P içindeki muhalif milletvekilleri tarafından hazırlanmıştır. Bakın bu partinin içerisinde bir muhalefet gittikçe güçleniyor. O da aşağıda işaretlediğim dört kişidir. Dörtlü takrir bunlardır. Demek ki muhalif milletvekilleri tarafından hazırlandığı bilgisi de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.